Este Center'dayız. yirmi yıllık deneyim ve tecrübenin tam da merkezindeyiz. A'dan Z'ye kadar tepeden tırnağa estetik operasyonlar gerçekleştiriyoruz. Şimdi Estecenter'ı neden tercih etmelisiniz biliyor musunuz? Bir defa ruhsat sahibi bir dal merkeziyiz. Yani butik bir plastik cerrahi hastanesiyiz. İki, ameliyathanelerimiz var. Yani hastamızla doktorlarımız görüşür, o gün operasyonu planlar ve ameliyathanemizde gerçekleştirir. Yukarıda hasta yatış katında da misafir ederiz. Üç, sterilizasyon, dezenfeksiyon, yani hastanın kalite ve konforuyla alakalı herhangi bir rahatsızlık yaşamaması adına her türlü tedbir ve önlemler alınır. Ekibimiz profesyonel bir ekiptir. Kendi yetiştirdiğimiz sağlık personeli konusunda uzman plastik cerrahlarla birlikte A'dan Z'ye kadar bütün operasyonlarınız kurum içerisinde yirmi yıllık tecrübe ve deneyimle buluşarak sizleri mutlu bir şekilde operasyonunuz gerçekleştirilir ve evinize dönersiniz. Operasyonlarda ihtiyaç duyulan bütün teknolojik altyapı imkanlarına sahibiz. Biz işimize odaklandık. yirmi yıl olduğu gibi bugün de en iyi yaptığımız işi yapıyoruz. Mesela gittiğinizde bir hastaneye kadın doğum, çocuk ve buna benzer birçok branşta hastalarla karşılaşabilirsiniz. Fakat Estecenter'da sadece saç ekimi, plastik cerrahi hizmeti alan hastalarla karşılaşırsınız. Uluslararası bir hizmet sunuyoruz. Dünyanın her yerinden, yurt içi, yurt dışından hastalarımız bize ulaşıyor. Konaklamalarını, transferlerini, tahlillerini, operasyonlarını gerçekleştiriyoruz ve gönül rahatlığıyla mutlu mesut bir şekilde kendi ülkelerine, evlerine dönüş sağlıyoruz. Aynaya baktığınızda kendinizi daha mutlu hissetmek istiyorsanız biz buradayız. Buyurun gelin, bir kliniğiniz var.